Hadi dedim ya. Yaparsa bayram yapar dedim. Görüyor musun bayramda kafayı? Hayatını yaparsa bayram yapar dedim. Oo, bayram ne olacak galiba lan? Ne bakıyor lan? Amına koydum bitirdi. Ama sinirlendi. Oo, bayram sen bunu yaparsan birader sana bir ayar çeker gibi geliyor bak. Oo. Onda da kafa çalışıyor. Alttan çekiyor, alttan. Ha. Amına koydum. Sami abi de kafa çalışıyor ya. Ha? Metre mi?
Panta, panta.
Ha, doğru ya, al. Bayağı şekil oluyor lan. Isla lan, ısla, adam niye yoruyorsun? Bunu amına koyacak şimdi o. Vallahi amına koyacak bayram bunu lan. Ama, ama. Amına koyayım, parçalayacak onu. Bitti mi? Bu kadar mı bu?
Ha, bitti.
Amına koyayım zaten bu kadar şey mi? Ufak oldu o.
He.
Öteki bundan uzun. Az daha uzat, uzat. No. Az daha uzat, uzat.
Buraya bak, oluyor.
Az daha sık. Oraya o zaman kırklı boru götüreme ötten.
Ha?
Kırklı boru götüreme oraya, bunu bırakıp da.
Tamam, baba, kırklı boru.
Bak.
Tamam, oldu hadi.